Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle birlikte bu videoda sıvıları ölçme ile ilgili sorular çözeceğiz. Hazır mısınız? Benim sorularım hazır. Hadi birlikte çözelim. Evet, neymiş bakalım birinci sorumuz? Diyor ki aşağıdaki verilenlerden hangisi litre ile satılır? Bakın aşağıda verilenlerden hangisi litre ile satılır diye sorulmuş. Evet, yani bunlardan hangisini litre ile ölçeriz diye sorulmuş. Evet, bu bir zeytinyağı, burada bir peynir var, elma var. Zeytinyağı, bakalım şimdi bunlar ne? Bu sıvı değil mi? Sıvı. Bu katı. E, bu da katı. Peki sıvıları ölçerken ne kullanırız? Litre kullanırız. Yani cevabımız A. Litre. Litre. Evet. Litrenin e, sembolü büyük L harfi. Bunu da hemen burada belirtmiş olalım. Geçelim ikinci soruya. Bir kovada on sekiz litre su vardır diyor. Bakın bir kovada on sekiz litre su vardır. Bu kovadaki su kaç tane yarım litrelik kabı doldurur? Yani on sekiz litre kaç yarım litredir diye sorulmuş. Peki bir litrede bir litre eşittir iki yarım litre. Hemen bunu söyleyelim. Yarım litre. Peki on sekiz litre kaç litredir? Ne yapacağız? Evet, on sekizin içinde on sekiz tane, on sekiz çarpı iki tane yarım litre var. Hemen yapalım işlemi. İşlemimiz hazır. iki kere sekiz on altı. on altının altısı elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. otuz altı yarım litre yapar. Yarım litre. Bakın cevaplarda da B seçeneği. Bir sonraki soruya bakıyoruz. Yukarıda verilen bir litrelik dereceli kaptaki, bakın bu bir litrelik bir dereceli kap. Yani şuraya kadar doldurulduğu zaman bir litre oluyor. Evet, dereceli kaptaki sütün miktarı aşağıda verilenlerden hangisindeki süt miktarının toplamına eşittir? Yukarıda verilen bir litrelik dereceli kaptaki sütün miktarı aşağıda verilenlerden hangisindeki süt miktarının toplamına eşittir diye ne yapılmış, sorulmuş. Evet, dereceli kaptaki süte baktığımız zaman tam şuraya kadar geliyor sevgili çocuklar. Buraya kadar olduğu için yani bu seviye bir litre. Peki şimdi ne diyor? Ee, hangisindeki süt miktarının toplamına eşittir diye sorulmuş. Hadi bakıyoruz şimdi seçeneklere.
Diyor ki bakın A seçeneğinde ne demiş? Şimdi buradaki süt miktarına baktığımız zaman bak tam şurası. Şurası bu yarım litre. Göründüğünden emin olmak istiyorum. Evet, bu görüntümü büyüttüm. Buraya kadar dolu. Bir de aynı şekilde yanındaki dereceli kapta da buraya kadar. Ve burası bu yarım litre. Yarım litre. Yarım litre. E burası da yarım litre sevgili çocuklar. Yarım litre. İki tane yarım litre bu ne olacak? Bu burası bir litre. Evet. Şimdi hangisine eşittir? Toplamına eşittir diyor. Yarım, yarım daha bir. O zaman cevabımız A seçeneği. Diğer seçeneklere bakacak olursak bak burada yarım litre, bu da yarım litre, bu da yarım litre. Yarım, bir, bir buçuk litre. Burası bir buçuk litre. Buçuk litre. Şu, bak burası şu yarım. Bu da yarım, bu da yarım, bu da yarım. Burası iki litre yapar. O nedenle cevabımız A seçeneği. Yeni sorumuz ne? Bakın bir litre sütten bir bardak içen Arzu geri kalan sütü ölçekli kaba boşalttığında ölçekli kabın göstergesi aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş. Evet, bir litre süt var. Arzu bir bardak içiyor. Evet, Arzu geri kalan sütü ölçekli kaba boşaltıyor. Süt ne kadardı? İçmeden önce bir litreydi. Yani seviye tam da şu kadardı. Bakın buradaki B seçeneğinden başladığımız zaman, direkt baktığımız zaman bu bakalım bir litre bu. Peki C seçeneği bir litreden bir litreden az. A seçeneği bir litreden az. Peki hangisi olamaz? Sevgili çocuklar bir litreden bir, bir, bir bardağını içti zaten. O zaman bir litreden ne olması gerekir? Az olması gerekir. Bunlar olur, bunlar doğru, bu da doğru. Ama B seçeneği yanlış. Yani B seçeneğindeki kadar olamaz. Çünkü bir litreden az olması gerekir. Evet, yeni sorumuz neymiş? Yine çok güzel bir soru. Sıradaki soruda yukarıdaki dereceli kapların kaç tanesindeki sıvının miktarı yarım litreden fazladır? Ne olacakmış? Yarım litreden fazla olacakmış. Bakalım hemen. Yarım litre dediğimiz şey ne? Şimdi hemen e, kesirlerle yazıldığı için şuraya yazalım. bir bölü iki litre eşittir yarım litredir. Yarım litre litre demek. Şimdi bakıyoruz buradaki e, sıvının miktarına bakalım. Yarım litre olabilmesi için şurasının olması gerekiyor. Ben noktayla, noktalıyla işaretliyorum. Bak. O zaman bu ne? Az. Yarım litreden az bu.
Şuna bakıyorum. Yarım litre olabilmesi için sevgili çocuklar bak burada da şu hiza. Gördük mü? E bu da az. Peki buradakine bakıyoruz. Bak yarım litre şurası. Evet. Burası yarım litre. bir bölü iki litre. Litre. Bu tam yarım litreden fazla buradaki sıvı. Bu da fazla. Peki o zaman kaç tanesi fazladır diye soruluyor. Bir tanesi. O da A seçeneği. Evet, bir sonraki soru. Ozan sürahiye bir miktar su dolduruyor. Evet. Bu suyun miktarını ölçmek isteyen Ozan sürahideki suyu bir litrelik dereceli kaba boşaltıyor. Bakalım. Ozan sürahideki, sürahideki suyu bir litrelik dereceli kaba boşaltıyor. bir litreli dereceli kabın tamamen dolmadığını, bak burayı vurgulayalım, dolmadığını görüyor. Hmm, buna göre sürahideki suyun miktarı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yani hangisi doğrudur deniliyor. bir litreden fazladır. Doğru mudur? Bakalım şimdi bak dereceli kap bir litrelik dereceli kaba boşaltıyor. bir litrelik dereceli kabın tamamen dolmadığını görüyor. O zaman bu yanlış. bir litreden azdır. Doğru. bir litredir. Yanlış. Hangisi söylenebilir diyor. Yani hangisi doğrudur diyordu. O da B seçeneği. Yeni sorumuz neymiş bakalım. Mete sürahiye bir miktar vişne suyu dolduruyor. Bu vişne suyunun miktarını ölçmek istiyor. Evet, vişne suyunun miktarını ölçmek istiyor. Mete sürahideki vişne suyunu yarım litrelik kaba boşaltıyor. Evet, yarım litrelik kaba boşaltıyor. Yarım litrelik kap tamamen dolduktan sonra, yarım litrelik kap tamamen dolduktan sonra sürahide bir miktar daha vişne suyu kalıyor. Bakın. Evet, sürahideki vişne suyunun miktarı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hangisi söylenebilir? Yani doğruyu bulacağız. Hangisi söylenebilir demek doğrudur. Doğru. Evet. Şimdi bakalım. Ee, yarım litreden azdır. Yarım litreden az mıdır? Yarım litrelik kabı dolduruyor. Tamamen dolduruyor. Sürahide bir miktarda vişne suyu kalıyor. O zaman bu yanlış. Yarım litreden azdır diyemeyiz. Yarım litredir. Bunu da diyemeyiz. Dolduruyor ve sürahide bir miktar vişne suyu kalıyor diyor. O zaman yarım litreden fazladır. Doğru. Bir sonraki soru. Aşağıdaki kaplardan hangisi daha az sıvı alır? Evet, hangisi? Bakın çay bardağı. Hemen geçtik. Litre ile satılan ürünlere Litre ile satılan ürünlere örnek veren bazı öğrenciler aşağıda verilmiştir. Armut diyor. Şimdi litre ile satılanlara örnek verildiğine göre armut litre ile satılmaz. Yanlış. Bak siz de böyle koyarsanız sonucu daha kolay ulaşırsınız. Evet, Ayla ne demiş? Ayran doğru. Umut ne demiş? Su doğru. Şimdi buna göre hangi öğrencilerin verdikleri örnekler doğrudur? Bak hemen direkt buluruz. Ayla ve Umut neredeyse Ayla, Umut. Evet, bak bu doğru. O zaman B seçeneği. Evet, hemen de şeyi vurgulayalım sevgili çocuklar. Armut bir katıdır, değil mi? Ayran sıvıdır, su sıvıdır. İşte sıvıları ölçerken litre kullanırız. Bunu bildikten sonra sizler e, bunun ayrımına varmak için de sıvı mı katı mı olduğunu düşünürseniz daha çabuk cevabı bulursunuz. Evet, yeni sorumuz neymiş? Yarım litrelik iki şişe suyun her ikisinin de bir miktarı içilmiştir. Hmm, yarım litrelik iki şişe su var. Her ikisinin de bir miktarı içilmiştir. Şişelerde kalan su ölçekli bir kaba boşaltılıyor. Şişelerde kalan su ölçekli bir kaba boşaltılıyor. Aşağıdaki ölçekli kaplardan hangisindeki su miktarı doğru gösterilmiş olamaz? O da doğru gösterilmiş olamaz demek. Yanlışı bulacağız. Yanlış, yanlışı bulacağız. Hadi bakalım. Evet, A seçeneğiyle başlayalım incelemeye. Sevgili çocuklar, dikkatli bakarsanız A seçeneğindeki su miktarı tam bak şu bir litre. Bu bir litre kadar. Yazalım bir litre. Evet, ama şişeli her ikisinden de bir miktar su içilmiştir dediğine göre bu yanlış. Bu kadar su kalmaz, değil mi? Peki bu bakın bir litreden az, yarım litreden fazla. E bu doğru olabilir. Peki bu, bu da yarım litreden az. E bu da olabilir. Bu da doğru. Bizden ne istenmişti? Yanlış. O nedenle cevabımız A. Yeni sorumuz neymiş? Bakın Tuna ve Hale'nin dereceli kapları aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Hangisi? Aşağıdakilerden hangisi? Peki benim dereceli kabımdaki limonatanın miktarı bir litreden azdır. Tuna'nınki bir litreden az. Hemen yazalım. Bakalım Hale ne demiş? Benim dereceli kabımdaki limonatanın miktarı yarım litreden azdır. Evet, hemen onu da yazalım. Evet, yarım litreden az, onu da yazdık. Şimdi verilen dereceli kaplarda ne yapacağız biz? Hem Tuna'nınkini hem de Hale'ninkini bulacağız. Bak önce bunlar Tuna'nınkiler seçeneklerde. Bu da Hale'ninkiler. Tuna'nınkini ararken burada arayacağız. Tuna'nınki neydi? bir litreden azdı. bir litreden az. Evet, Hale'ninki yarım litreden azdı. Bakalım. Evet, bakıyoruz şimdi. Burası bir litreden az. bir litreden Az. Peki burası ne? Burası yarım litre kadar. Burası yarım litre. Evet, hemen onu düzeltelim. Evet, yarım litre ama burada ne diyor? Hale'ninki yarım litreden az olarak bulunacak. Hemen bakalım. Evet, hemen B seçeneğine bakıyoruz. Bak B seçeneğinde Tuna'nınki yarım litreden az gözüküyor. Bu yanlış. Hemen C seçeneğine geçelim. C seçeneğinde Tuna'nınki bir litreden az. Bu doğru. Evet, bakın Hale'ninki de yarım litreden az. Bu da doğru. O nedenle cevap C seçeneği. Evet sevgili çocuklar, bu videoda da sizlerle birlikte gerçekten çok güzel, çok sıra dışı sorular çözdük. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.